Çantalara. Çok güzeller. Ve içinde de çok ilginç şeyler var. Hadi bakalım.
Aynen öyle, kontrol edelim. Haklısın Judy. Aa, bu ne böyle, ellerime ne oldu? Çikolata mı? Nefis. Nereden geldi acaba? İnanılmaz bir şey. Çanta çikolatadan yapılmış. Bu olamaz. Onu tatmalıyım. Çok yumuşak ve lezzetli. Çikolataya bayılırım.
Pekala. Ne olmuş yani? Çantamda biraz yiyecek arayalım. Bakalım bu ne cetvel? Çok sert, lezzetli değilmiş. Tamam, sıradan. Yine şanssızım.
Zavallı Judy. Tatları olmadan kaldı. Ama benim bir çantam var. Bak ne kadar lezzetli.
Ah, alay ediyor ya benimle. Şimdi lezzetli bir şey bulacağız. Ah, hayır, bu da değil. Yine başarısız.
Judy, seninle paylaşırdım ama kendime alamıyorum. Çok lezzetli.
Kes şunu. Yine de lezzetli bir şeyler bulacağım eminim. Sadece daha iyi bakmam gerekiyor. Ah, hayır, hiçbir şey yokmuş.
Judy, tatlı.